Fetihler ve imparatorluklar hakkında hikayelere meraklı mısınız? Hadi gelin, Cengiz Han'ın hayatına yakından bakalım. 1162 civarında Temuçin olarak doğan Cengiz Han, Moğol kabilelerini birleştirdi ve tarihteki en büyük kesintisiz imparatorluğu kurdu. Parlak askeri stratejileri ve acımasız taktikleriyle bilinen Cengiz Han, Orta Çağ dünyasını yeniden şekillendirdi. Peki, ticaret, iletişim ve hatta dini hoşgörüyü desteklediğini biliyor muydunuz? Onun yönetimi altında İpek Yolu gelişti ve Doğu ile Batı'yı daha önce hiç olmadığı gibi birbirine bağladı. Sert şöhretine rağmen Cengiz Han'ın mirası yıkım ve yeniliğin karmaşık bir karışımını içeriyor. İmparatorluğu şaşırtıcı şekillerde modern dünyanın temellerini attı. Yani bir dahaki sefere Cengiz Han'ı düşündüğünüzde, unutmayın, o sadece bir fatih değildi. Dünyayı sonsuza dek değiştiren vizyoner bir liderdi. Daha fazla büyüleyici tarih özeti için abone olun.